I got the eye of the tiger, fighter, dancing through the
Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü Bilgisayar Mühendisliği Programı'nın temel amacı, bilişim alanında yetkin mühendisler yetiştirmek ve bilişim dünyasının evrensel gelişimine katkıda bulunmaktır.
Bilgisayar mühendisliği öğrencileri ilk iki yılında temel mühendislik dersleri alıp son iki yılında ise bilgisayar mühendisliğinin temel taşları üzerine yoğunlaşmaktadır. Bu ön derslerimiz pratik çalışmalarla desteklenmektedir.
Akademik çalışma yapmak isteyen mezunlarımız ise yurt içindeki ve yurt dışındaki öncü üniversitelerde burslu eğitim olanakları arasında seçim yapmaktadır.
ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü Bilgisayar Mühendisliği Programı mezunları, bankaların, holdinglerin ve büyük ölçekli sanayi kuruluşlarının bilgi işlem birimlerinde, Türkiye'de ve yurt dışında bulunan büyük şirketlerde, savunma sanayisindeki devlet ortaklığı şirketler ve kamu kuruluşlarında ve içerisinde yazılım ve ödeme yapan her türlü elektronik ve donanım üretim faaliyetinde görev alan şirketlerde görev yapabilmektedirler.
Eğer siz de bölümümüzün bir parçası olmak istiyorsanız kampüsümüze bekliyoruz.
But I got up, get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of the